K Ç maçına hepiniz hoş geldiniz ve maç başlıyor. Piatek'in vuruşuyla Piatek, Serkan. Serkan ileri atacaktır. Dopamin, Niş. Niş defans, Niş defansta görüyoruz. Hemen ilk üçleri size sayayım. Dopamin, Niş, Asenjo üçlüsüyle K Ç ekibi ve Piatek, Serkan, Simbiyan ekibiyle ise Debian ekibi karşı karşıya. Bakalım neler olacak. Güzel bir maç izlemeyi düşünüyoruz. Derken Asenjo çok erken gol ve mükemmel gördü Asenjo.
Çok erken gelen bir gol.
Dopamine sadece dokunmak kaldı ve maç bir sıfır K Ç ekibi önde. Yanımda bugün Kaylan var. Hoş geldin yorumcum.
Hoş bulduk Estocolmo. Gerçekten hiç beklenmedik anda gol geldi. Bu kadar erken gol geleceğini tahmin etmiyorum.
Gerçekten ben maça devam edeyim. Serkan, Serkan Niş köşe oyunlarında dopamin çok güzel çekti ama Serkan da bir o kadar tecrübesiyle Debian ekibini şu an taşıyor diyebiliriz. Simbiyan, Simbiyan yukarı mı dönecek yoksa köşeye mi oynayacak derken köşe oynadı. Asenjo, Asenjo kaptanı bugün çok istekli görüyorum.
Evet.
Kaptan gerçekten bugün bu maçı istediğini belli ediyor ama ne olacak? Tabii daha maçın başında. Serkan, Niş, Asenjo, dopamine kadar geldi top ve bir mevki değişikliği oldu pozisyon gereği sanırım. Piatek, Piatek'te dopamin karşı karşıya. Dopamin güzel çekti ama Piatek de güzel savundu orayı. Serkan, Serkan geriye mi dönecek? Geriye dönse sanki bir tık daha iyi olabilirdi ama kendi oynamayı tercih etti. Serkan'da top. Serkan çok güzel geçti ama dopamin olması gerektiği yerde ve atağı savuşturdu. Hocam ne düşünüyorsunuz? Gerçekten Debian ekibi güzel başladı ama kalelerinde golü gördüler. Güzel bir goldü bu da.
Hocam
Hakkını yememek lazım.
katılıyorum gerçekten. K Ç takımı güzel hazırladı golü. Debian takımı da bence beklemiyordu böyle bir gol yemeği o saniyelerde. O golden hemen yaklaşık on beş yirmi saniye sonra Serkan da önemli bir gol kaçırdı. Ben bir an gol sandım hatta. Fakat durumu eşitleyemediler. Bakalım neler olacak. Debian şu anda şu dakikalarda biraz daha baskılı gibi ama hücumsal anlamda tabii dökemiyorlar bunu.
Evet hocam, ben izninizle devam ediyorum. Top Serkan'da. Serkan gerçekten Debian ekibine şu an oyunu açan ve oyunun orta dinam- dinamizmi şeklinde bir rol üstlenmiş gördüğüm kadarıyla hocam. Ve gerçekten güzel oynuyor. Simbiyan Serkan'da ama orada bir anlaşmazlık oldu. Niş, Niş aktarabilse Asenjo gerçekten boş kaleyle karşı karşıya kalacak. Niş, Niş aşağı mı oynayacak? Asenjo güzel bir adilede ama Simbiyan. Piatek, Piatek ileri vurdu ve dopamine kadar geldi top. Dopamin köşeye attı, çekti. Bir daha attı, çekti ama Serkan yine kapattı orayı. Serkan, Asenjo, Asenjo topu çekmeye çalıştı. İyimser bir deneme derken çok güzel bir pas dopaminde. Niş, Niş'e doğru geldi top. Niş, dopamin, dopamin top sekecek mi ama Asenjo kaptan hemen yetişti defansına ve topu takım arkadaşlarına aktardı. Boş kalemi derken Asenjo.
Gerçekten güzel bir ataktı. Dopamin Asenjo. Asenjo boş kale ama olmadı. Olmadı hocam.
Serkan güzel müdahale etti.
Gerçekten güzel müdahale etti Serkan. Serkan şu an üç dakika boyunca benim dikkatimi çeken bir oyuncu maçta. Sizin de böyle yani yorumlamak istediğiniz bir şeyler var mı hocam?
Evet hocam, katılıyorum. Ee, K Ç takımı tabii takımca daha iyi pas yapıyor. Debian'da ise Serkan dediğiniz gibi e, oyunu açmaya çalışıyor takımında. Asist yapmaya çalışıyor. Pas, gol pas atmaya çalışıyor. Yani asist. Evet. <laughs> Konuşamadım. <laughs> Öyle hocam.
Değil hocam. Gerçekten evet, gol pası ve asist yapmaya çalışıyor ayrı ayrı. Neyse, Niş dopamini attı.
Aynı şeyler.
Dopamin. Güzel düşündü ama Serkan duvar gibi topun karşısında durarak topu Debian ekibine kazandırdı. Dopamin Serkan köşe savaşındalar. Body koydu derken Asenjo kaptan bugün her yere giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor ve topu aktarıyor. Bakalım Debian ne yapacak derken aman Allah'ım Asenjo, Asenjo dopamine sadece bunun ucuyla dokundu ve Debian sıfır, K Ç iki. Gerçekten güzel bir asist, güzel bir goldü. Kaptan gerçekten kalitesini belli etti ve biz maça geri dönelim. Maçın şu an dördüncü dakikasındayız arkadaşlar. Serkan, Dopamin karşı karşıya. Orta sahada geçen bir oyun derken Dopamin Serkan'a çok güzel bir çalım attı. Asenjo, Asenjo geriye mi oynayacak? Piatek'li duvar pası yaptılar. Biraz garip bir durumda ama oyun içinde böyle şeyler olabiliyor. Simbiyan, Simbiyan topu açmaya çalıştı ama Asenjo bugün kaptanı gerçekten çok beğendim. Kaptan ne yapacak ama Simbiyan o kadar gol değil dur dedi ve duvar olarak durdu karşısında. Serkan, Serkan topu boş alana aktardı. Asenjo bugün kaptan gerçekten olması gerektiği her yerde tamamen K Ç ekibinde bu maçı ne kadar istediğini Asenjo sayesinde görebiliyoruz. Ama maç daha devam ediyor ve Debian ekibi gerçekten çok tecrübeli. Kadro kalitesinde şu an yedeklere baktı. Kylian, Django gibi arkadaşlarımızı görüyoruz ve gerçekten Kaptan ve Django çok harika oyuncular. Aynı zamanda K Ç ekibinin yedeklerinde ise Sim. O da bireysel yetenekleriyle öne çıkmış iyi bir oyuncu kendisi. Ve maça yeniden devam ediyoruz. Simbiyan ileri aktardı. Piatek'in bir hızlandı kaldı ve top Niş'e kadar geldi. Piatek Niş. Piatek Niş top köşeye gitti ve Dopamin bir hata geldi, aman Allah'ım. Piatek beklemiyordu sanırım. Eğer vurabilseydi gol olması işten bile değildi. Dopamin. Dopamin çok güzel duvardan çekti. Simbiyan, Asenjo. Asenjo çok güzel denedi ama iyimser bir vuruş olarak kayıtlarımıza geçirdik bunu. Simbiyan, Simbiyan Piatek'e aktaramadı. Niş, Niş ileri aktardı Dopamine derken aman Allah'ım.
Bir anlaşmazlık.
Bir anlaşmazlık, şanssız bir gol. Şans Ama şöyle ki K Ç ekibi üç, Debian sıfır ve maça devam ediyoruz. Gerçekten K Ç ekibi bugün hocam benim beklediğimden daha iyi bir oyun gösteriyor. Özellikle Asenjo'nun bugün performansını ben çok ama çok beğendim.
Evet. Katılıyorum hocam. Gerçekten takımcı iyi pas yapıyorlar. Piatek vurdu bu arada.
Oo, Piatek.
Kale tutturamadı.
Piatek kaliteli bir oyuncu ve böyle kaçırmasına gerçekten şaşırdım. Ama illaki kendini affettirecektir ve herhalde o an bir sıkıntı yaşadı. Neyse biz devam edelim. Serkan, Serkan'da top. Serkan çok güzel geçti Asenjo'yu ama K Ç ekibi o kadar güzel kademe alıyor ki hocam. Yani Serkan veya atıyorum Simbiyan geçtiği an ikinci adam direkt topu alıyor. Yani savunması, savunma kademesi gerçekten çok iyi. Simbiyan topu boş alana güzel attı. Serkan dokunabilirse atak olması içten bile değil ama Dopamin şu an topu aldı. Niş'i aktardı. Niş ileri aktardı. Top Piatek Dopamin mücadelesinde köşede kaldı. Köşede kaldı. Piatek, Piatek, Dopamin ve derken Serkan ama güzel düşündü ama biraz yavaş kaldı. Ve ilk yarında böylece son beş saniyesi hocam neler düşünüyorsunuz?
Hocam artık maç böyle bitecek ilk yarısı. Ve bitti, evet.
Evet hocam ben
İlk yarı skoru e, Debian sıfır, K Ş üç. Özür diliyorum, sözünüzü böldüm.
Yo hocam estağfurullah.
Hemen ben hocam yorumumu söyleyeyim. Siz devam edin. E, K Ş hocam erken saniyelerde golü buldu. Hücumsal anlamda daha etkililerdi biraz tabii. Debian takımı da birkaç dakika daha baskılıydı fakat bunu hücuma dökemediler. Yani hücumsal anlamda pek bir şey yapamadılar. Ee, bakalım ikinci yarı neler olacak. Yedekte iki forvet var. Değişiklik olur mu? İzleyip göreceğiz. K Ç'de de Sin var. Bakalım ikinci yarı bence değişiklikler olur.
Ben de bunu düşünüyorum hocam. Gerçekten K Ç ekibi Asenjo'yla. Asenjo'yu bugün çok beğendim ve gerçekten kaptan K Ç ekibini ilk yarıda taşıdı diye. Bakalım ikinci yarı ne oldu?
Evet, gerçekten Asensio bugün takımı adına önemli işler yapıyor diğer oyuncular gibi.
Ve şu an Debian ekibini hazır görüyoruz. K Ç ekibinde sanırım eee, bir konuşma yapılıyor. Yedek kulübesinin soyunma odasından çıkamadı kendileri. Derken kadroda değişiklik yok ve maç devam ediyor. K Ç ekibinin vuruşuyla başlayacak.
Debian'da bir değişiklik var hocam bu arada.
Aa evet hocam gördüm. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Yok estağfurullah.
Simbiyan'ı defansif anlamda Kaptan Kaylayan çıkarma kararı almış. Galiba bir taktik değişikliği gördük. Ne düşünüyorsun? Piatek'i defansa almış ve Django genç yetenek ileride Debian'ın gol umudu olacaktır.
Evet, daha çok hücumsal oynamak istiyorlar demek ki. O yüzden bir forvet değişikliği yaptılar. İzleyip göreceğiz bakalım Django neler katacak.
Evet.
Ben devam ediyorum. Dopamin, Piatek. Piatek güzel alan tuttu. Biraz da yavaş gitmiş top ve top Debian ekibinde. Django köşede iyi oynamasıyla bilinir ve Django Dopamin karşılaşması gerçekten güzel olacak derken Django sanki beni duymuş gibi tam tersine Esto abi dinlemeyeyim dedi ve oradan <laughs> uzaklaştı.
<laughs> Evet.
Ve Serkan köşe savaşında Piatek. Piatek defanstan bir an çıktı pozisyon gereği ve topu ileri kadar aktardı. Django, Serkan, Niş üçlüsü. Köşede şu an Serkan'la Niş kaldı. Serkan biraz daha düz verebilse, düz X'e basabilse bir anda gol olması içten bile değil de Dopamin, Django. Dopamin, Dopamin çok güzel açtı oynama. Django olması gerektiği yerde Asenjo, Asenjo güzel açtı yine oyunu. Bakalım ne olacak? Ama Dopamin sanki biraz kötü kullandı bu pası ve Debian ekibi aman Allah'ım Niş parmaklarının ucuyla topu çıkardı ve Debian ekibi ooo Dopamin çok ya Serkan çok güzel bir çalım attı. Gerçekten böyle hareketlere bayılıyoruz hocam. Keyif veriyor işte. Oyunun keyfi bunlarda
Gerçekten katılıyorum size.
çok güzeldi. Top Django'da Serkan Django. Serkan orada X basarak delmeye çalışacak ama olmadı. Piatek. Piatek Serkan aktardı. Serkan şu an Debian ekibinin taktiğinde Serkan'ı köşede kullanarak orta kafa gol diyebildiğimiz Serkan Django Piatek üçlüsünden böyle bir taktik görüyoruz. Piatek'i biraz daha atağa çıkan bir savunma olarak gör- görürsek, yani görebilirsek biraz daha sanki Debian ekibi gol konusunda daha rahat olacaktır. Ama tabii kendi mevkisinde savunma olmadığını hatırlatmak isteriz. Neyse biz maça devam edelim. Bu kadar bilgi yeter. Django, Django Niş, Asenjo güzel aldı topu. Niş'e, Niş, Niş, Niş Dopamine'ye aktardı. Asenjo orada kaptan güzel perdeledi Serkan'ı ama aktaramadı. Niş, Niş çok güzel çekti. Gol olacak mı? Asenjo.
Tehlikeli pozisyon.
Evet. As- Aman Allah'ım. <laughs> Asenjo biraz kötü.
Kaleye vuracak sandım ben.
Evet, ben de gerçekten öyle sandım hocam. Biraz daha güzel pas atabilse gol olması içten bile değildi. Bakalım Asenjo ne yapacak şimdi Serkan'la. Serkan savunmasında ve aman Allah'ım.
Django N Y C.
Niş gerçekten yine parmaklarının ucuyla hocam tuttu. Tuttu.
Gerçekten evet.
Biz sizle bir tek bu konuda anlaşamıyoruz. Niş mi, N Y S H konusu mu? Tek ayrıldığımız konu bu olsun. Neyse biz maça devam edelim. Dopamin.
Katılıyorum evet.
Dopamin ileri attı. Serkan da Niş, Piatek. Piatek oradan ileri aktarabilirse güzel aktardı.
Django güzel perdeli.
Django ve Django. Genç yetenek maça girer girmez zaten Debian ekibi ikinci yarı çok daha iyiydi. Ve gerçekten golünü attı ve daha maçın bitmesine çok var. Ve her şey olabilir bu maçta hocam. Şu an iki takım da ortada oynuyor. Skor üç bir evet ama ben o çok güzel bir pas bu arada Piatek'ten ama Niş biraz uzak kaldı.
Evet hocam.
Biraz daha orta sahada olsaydı bu şutlar gol olması içten bile değildi.
Serkan, Dopamin, Niş, Niş topu aktarabilecek mi derken boş alanı çok güzel gördü. Ama Piatek sanki bunu sezmişti ve koşarak gitti. Django güzel denedi ama olmadı. Niş. Django, top Django'da kaldı. Piatek'te güzel paslaştı, duvar pası. Django, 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 Serkan.
Delmeye çalıştı olmadı.
Evet, evet. Dopamin, Dopamin derken Piatek. Bugün Piatek'i savunma anlamında sanki biraz daha iyi buldum hocam. Geçtiğimiz haftalara göre.
Evet hocam.
Daha böyle atağa çıkmış durumda ve sanırım Kaptan Kaylian bu konuda kendisine gerekli bilgilendirmeleri yapmış, öyle görüyorum. Buradan kendisine de çok selam olsun Kaylian.
Selamlar.
Top Dopamin'de. Dopamin Asensio'ya aktarabilecek mi? Aktaramadı. Django. Django, Niş karşı karşıya. Çok güzel bir piksel fake. Asencio neler yaptı öyle. Falsolu bir şut denedi ama olmadı. Serkan hocam dakika şu an dört on beş. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl olacak?
Hocam, Debian eğer puan veya puanları almak istiyorsa artık şu dakikalarda gol bulması gerekiyor. Fakat K Ç takımı da fişi çekmek istiyor. Bakalım gol atarsa K Ç, Debian'ın artık umutları biter iyice. Burada mısınız hocam?
Buradayım hocam.
Evet,
Kesinlikle doğru diyorsunuz. Bir an e, yedeklere dalmışım. Puan durumuna dalmışım. Kusura bakmayın lütfen.
evet hocam. Yok estağfurullah hocam.
Django. Django vuramadı. Asencio, Dopamin. Ben bir anda...
Serkan dokunsaydı orada belki kaleyle buluşturabilirdi.
Evet hocam kesinlikle. Ve dakika şu an dört elli beş. Serkan.
Asensio'nu da buldu.
Asencio, Asencio, Asencio ve kaptan bu güzel oyununu golle süsledi hocam ve şu an ve şu an maç durdu.
Evet. Bir değişiklik var.
Bir değişiklik mi, değişiklik mi düşünüyorsunuz derken kaptan kaptan sahaya girdi.
Evet.
İşte o zaman bu zaman dedi ve buradan gerçekten sahaya girdi. Kendisine selamlar.
Son iki dakika. Evet, Kaylian adaşı.
<laughs> Kaylian'a buradan çok selamlar.
Bakalım neler, neler. Ben çok yakından tanıyorum kendisini.
Gerçekten ben sizin kadar olmasa da ben de yakından tanırım kendisini.
Evet.
Ve gerçekten harika bir...
Serkan'ın yerine Kaylian değişikliği.
Evet hocam. Biz maça devam edelim. Kaylian'a goller görürüz umarım. Kendisini seviyoruz, sayıyoruz ve büyük saygı duyuyoruz. Teşekkürler. Bu arada Piatek, Django, Kaylian'a geldi top.
Teşekkür ederim.
Kaylian ne yaptı? Kaylian. Kaylian güzel düşündü ama biraz ağır kaldı birden. Neyse hiç sıkıntı yok. Dopamin, Kaylian çok güzel body koydu ama olmadı iş. Olması gerektiği yerde topu güzel savuşturdu. Django aradan gördü ama Asenjo şu an K Ç gibi hocam. Biraz daha defansif anlama oyun tarzını benimsemiş, özür dilerim.
Evet hocam.
Ve bundan dolayı gerçekten güzel savunma yapıyorlar. Dopamin Kaylian. Kaylian o çizgiyi çok güzel kapattı.
Oo, Kaylian fena çalım yedi gerçekten.
Oo. Kaylian. Kaylian yedi. Olur böyle şeyler hocam. Bunlar oyunun içinde var ama gerçekten güzel bir çalımdı.
Evet.
Buradan.
Kendisi bayağı bir sendeliyor derken dopamin harika gol.
Oo. Dopamin. Gerçekten güzel bir gol. Hocam maç şu an beş bir herhalde, yanlış olmasın.
beş bir hocam, evet.
Evet. Ve maçın bitmesine bir dakika kaldı. Güzel bir maç izledik ama Debian ekibinde sanki Piatek ilk ilk yarı defans olarak başlasaydı belki biraz daha iyi mi olurdu bilmiyorum. Tabii bir şey de demek istemiyorum. Oyun içinde böyle şeyler olabilir. Ama K Ç ekibi, şunu demem gerekirse bu bir gerçek. K Ç ekibinde Asenjo kaptan bugün kesinlikle maçı istedi hocam. Ve güzel goller izlettirdiler bize. Bakalım ama maç daha devam ediyor. Sadece bu benim kişisel bir görüşümdü hocam.
Evet.
Kaylian.
Katılıyorum.
Kaylian çok güzel savunmasına yardım etti. Bu adam neyin nesi? Kaylian. Kaylian köşede, aman Allah'ım neler yapıyor Kaylian ve Kaylian sendelemiyor hocam.
Kaylian çok sendeliyor hocam ya.
Sağa kayıyor. Boş verin siz onu. Kaylian gerçekten girer girmez savunmasına neler yaptı neler derken aman Allah'ım topu bir de kurtardı şimdi ve gol olmasına engel.
Canko bir roket.
Aman Allah'ım Canko ve gol derken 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 evet şu an rejimizden haber geldi ve gol sayılmadı.
Süre bitti. Süre bitti.
Maçın skoru K Ç ekibi beş, Debian ekibi bir. Çok güzel bir maç izledik hocam. Buradan gerçekten Asenjo'yu, özellikle K Ç ekibinden Asenjo'yu ben maçın yıldızı diyebilirim.
Evet hocam.
Debian ekibinde ise bazı eksikler vardı ama lig devam ediyor. Debian ekibine bundan sonraki maçlarında başarılar dileyip K Ç ekibini de tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.